Herkese selamlar. Bu videoda 2 liralık drift oyununu deneyeceğim. Adı Initial Drift Online. Şöyle öncelikle size ben bir haritayı açayım. V'ye basarak açıyoruz. Harita bayağı karışık. Ne nerede belli değil. Of, dayı fena çarptı oraya. Oyun online adından da anlaşılacağı üzere. Şöyle ilk olarak sizi ben bir modifiye dükkanına götüreyim. Yavaş, aman aman dayı bize de çarpma. Daha demin tosladın zaten duvara. Dükkanlar aynı şu şekil geliyorsunuz, içeriye giriyorsunuz. Modifiye dükkanını aç diyor zaten. Açtınız mesela. Buradan arabanın rengini falan seçebiliyorsunuz. Ben maviyi ayarladım. İşte onun dışında rüzgarlık falan seçiyorsunuz. Ki sadece spoiler diyor. Herhalde tampon falan takamıyoruz gibi. Onun dışında bir de jant rengini ayarlayabiliyorsunuz. Modifiye dükkanı kısaca böyle. Bir de aracın performansını arttırabileceğimiz bir dükkan var. Oraya da gidelim. Orayı da göstereyim size. Herhalde şuralarda bir yer. Bak şurası araba alma dükkanı olabilir. Tek tek dükkanlara falan girelim. Keşfetmemiz lazım oyunu. Benim de tecrübem yok. Neler varmış bir bakalım birlikte. Şu anda bizde tabii araçların birçoğu kilitli. 100 yen, 200 yen falan bizim aracın gelişmiş versiyonu var mesela. Neler var aşağı doğru indikçe göreceğiz. Oo, Renault falan da var ha. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı araç varmış ya oyunda. Oğlum bu Tofaş değil mi? Tofaş Şahin de var ha herhalde. 350 yen diyor. Bizde ne kadar var? 348 yen galiba. Sağ üstte 348 dediğine göre aynen. Tofu yazıyor. Büyük ihtimalle Tofaş'tan gelme bu. Bunu alırız ya. Haritadaki oyuncularla da kapışıp para kazanabiliyorsunuz ve onun dışında teslimat görevleri var. Ben mesela şuna bir yarış daveti yolladım. Kabul edecek mi bakalım. Evet, adam yarış davetimizi kabul etti. Aracı bizimkinin bir üst versiyonu herhalde. Yanları yazılı olan. Şöyle bir bug'a mı girdi ne oldu anlamadım ama adam yandı orada. Sol üstte bir haritamız, GPS'imiz var. Kırmızı noktaya gitmeye çalışıyoruz. Aman oyunda optimizasyon sorunu falan da var bu arada, onu da söyleyeyim. Bu dayı geliyor mu? Geliyormuş. Adam yarışmıyor sandım da bir an. Neyse, nasıl bir fark attıysak. Oyunun mekanikleri baya baya kolay. Bir mobil oyun gibi neredeyse. El frenine asılarak şöyle drift yapıyorsunuz. Yarışlar da baya uzun. Araçta turbo var bu arada. Size daha demin işte performans dükkanını da gösterecektim ama adamı görünce kaçırmayayım, bir yarış yapalım istedim. Hem böylece para kasarız ve Tofaş'ımızı alırız.
Arkadaşlarınızla falan girip hadi bir vs atalım falan diyebilirsiniz. Ne bileyim, onun dışında böyle drift falan yaparsınız yan yana. Teslimat görevlerine çıkarsınız. Zevkli bir oyun olmuş açıkçası. 2 liraya %100 değer. Ben indirimdeyken aldım bu arada. Steam'den satın aldım. Siz de satın alabilirsiniz. Eğer indirimde değilse muhtemelen 10 lira falandır fiyatı. Yapıştır. Ver yanacı, ver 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 ver. Adam bayağı yaklaşmaya başladı herhalde, değil mi? 100 küsür metre. Yarış bittikten sonra bu arada performans dükkanına falan da bakarız. Teslimat görevi de aynı bu şekilde. Haritada yine bir kırmızı imleç çıkıyor sol taraftaki GPS'te, daha doğrusu oraya gitmeye çalışıyorsunuz. Ve onun karşılığında bir para alıyorsunuz. Bu arada ben daha önceden Grid Legends'ın bir videosunu atmıştım. Dağ yarışı gibi bir şey olması lazım ya da dağ yolunda heyecanlı yarış olabilir. Bu tarz yarışları seviyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Grid Legends da çok çok güzel bir oyun bence ama birazcık underrated kaldı oyun. Tabii çok fazla içerik yok oyunda ve online oynayan sayısı da bayağı az, o yüzden dolayı olabilir. Şimdi eleştiri yapmam gerekirse bu oyuna, yarışlar çok çok uzun. Kaç dakikadır yarışıyoruz? Yani tahmini bir 3-4 dakikadır yarışıyorumdur. Ama yani 1v1 yarış için bayağı uzun yapmışlar. Bence daha da kısa olması lazımdı. Şöyle hemen şu köprüden de geçelim. Köprüden geçti gelin. Haydi bakalım bas gaza. Ulan ne oluyor? Adam çıktı karşıma. Biz bu arkadaşa ne kadar fark attık? 300 küsür metre mi? Evet, 300 küsür metre farkı attık zaten, güzel. Sanırım finish düzlüğünde olabiliriz. Bas gaza, 200 küsür kilometreleri gördük. Bas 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 bas. Ve birinciyiz. Yalnız finish'e de gördüğünüz gibi yan yan girdik. 200 yeni de kazandık. Acaba bizim gibi yan yan bitiren var mıdır daha önceden? Tofaş'ı almamız yok mu şimdi bizim? Çok merak ettim nasıl yapmışlar diye. Araba galerisine bir girelim şöyle. Geldik zaten. Selamlar dayı. Kusura bakma birazcık masana vurduk gibi oldu ama. Hemen aşağılara inelim. Toyota Supra falan da var ha. Vallahi şekilmiş bak. Aracın adı Tofu diye geçiyordu herhalde. Aynen. Doğru araçta mıyız? Evet. 350 yeni bayılacağım. Ve aynen gördüğünüz gibi yerli ve de milli Tofaş Şahin. İçten nasıl yapmışlar acaba arabayı? Aman fazla geriye bastık. Oo güzel olmuş ha. Direksiyonu falan da gerçekçi olmuş.
Şöyle hemen arka koltukla. Ulan bildiğin adamlar Tofaş'ı yapmışlar ya. Güzel olmuş ha. Evet, performans yerine de geldik. Direkt galerinin yanıymış. Şöyle garajı aça basıyoruz E ile. Şimdi tekerlek eğriliği dediği kamber. Tekerleri eğiyorsunuz yani sağa sola doğru onlar. Süspansiyon büyük ihtimalle sürüş yüksekliği olabilir. Şöyle aynen bak iyice basalım mı şunu? Tam böyle İzmir işi olsun anasını satayım. Bas. İyice yere bastık. Güç diyor. Buradan da motoru upgrade ediyoruz mesela. Stage 1'de de tamam. Artık motorumuz daha güçlü. Frenleri falan da güçlendirme var. Ama 62 yenimiz kaldığı için alamıyoruz. Tork. Tork dedi tam olarak açıklamamış. Tork ayarı var, motor ayarları var, turbo falan diyor, devre kesici var. Tamam, bunlar kalsın. Motoru da güçlendirdik. Yakında görüşürüz diyor Satomi. Görüşürüz kardeşim benim. Bakalım Şahin nasılmış? Of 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 of. Şahin'i manyak yapmışlar. Bak Tofaş'ı güzel yapmışlar ha. Bayağı seri gidiyor araba. Tabii biz motor upgrade'i de yaptık ya bunu. O yüzden dolayı olabilir. Of of of. Bu direkt drift aracı olmuş zaten ya. Bizim araç gibi değilmiş bu. Araba kendi kendine yan yan gidiyor zaten. Bak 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 bak. Drift'e bak be. Çok güzel. Helal olsun ya. Şu oyuna Tofaş eklemişler. Biz yavaştan videonun sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuna Tofaş Şahin'i bile koymuşlar ve bir sürü araba çeşidi var. Araca çeşitli modifiyeler yapabiliyorsunuz ve motoru falan güçlendirebiliyorsunuz. 2 liraya oyun bence kesinlikle değer. En azından arkadaşlarınızla falan vakit geçirirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.